Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, İtalya Serie A'da Inter ile Lazio karşı karşıya geliyor. 54 puanla 6. sırada yer alan Inter son lig maçında Juventus'u 1-0 mağlup etmişti. Lazio ise 61 puanla 2. sırada yer almakta. İkinciliğini korumak isteyen Lazio son maçında iç sahada Torino'ya 1-0 kaybetmişti. Inter deplasmanında sürpriz arayan Lazio ilk dönem Inter'i 3-1 mağlup etti ve deplasmanda da aynı başarıyı sergilemek istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İki takım arasındaki son 6 karşılaşmada da karşılıklı goller oldu. Yine keyifli gollü bir maç olur. KG var 1.69 13 30 110 48.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.